Hocam, günde 10.000 adım atmak gerçekten gerekli mi?
Aslında bu bir pazarlama tekniği. Daha önceki yıllarda farklı ülkelerde çıkan 10.000 adım sayar yüzünden ismi 10.000 adım olarak kalmıştır. Daha önce bahsettiğimiz gibi hani uykuda süre mi kalite mi gibi. Bunda da aslında 10.000 adım değil, yürüyüş temponuz, süreniz, yaşınız, hastalıklarınız daha önemli. Herkes 10.000 adım atabilir mi? Yani 80 yaşındaki biriyle 18 yaşındaki birisi aynı adımı atması mümkün değildir. Hastalıklarına, ilaçlarına göre, yürüyeceği mesafeye göre, yürüyebildiği süreye göre bu değişir. Herkes kendi durumuna göre, yaşına göre doktoruna danışarak yürümesi gereken mesafeyi ölçebilir. Burada adım saymaktan çok süre ve tempo daha önemli olmaktadır. Ama herkese de önerilmemektedir. Lütfen doktorunuza danışarak bu adımları atın. İlla 10.000 atacağım diye hani yarış yaptırır gibi ben bugün 5.000 attım sen 10.000 mi attın nasıl oldu falan diye böyle bir yarış içine girmeyin. Sadece süreyi, mesafeyi ölçün, yürüyebildiğiniz duruma bakın. Ama bunu da gene bir doktorunuza danışarak yaparsanız sizin için daha sağlıklı olur.